<clears throat> Geldim.
Yok.
Ya biraz önce internetle ilgili bir sıkıntı yaşadım da.
Böyle kalsın
O yüzden kapatıp yeniden açmak zorunda kaldım.
Snap atayım. Periskop'un ne aşkım?
Hı?
Ha, atamıyorum.
Geldim. <laughs> Yok artık. Daha fazla olur bence Tarkan yapsa canım. Yıkılır yani ortalık.
Böyle çocukları
Ne?
Tarkan yapsa bu kadar kalabalık olmaz yazmış da.
öldürüyor. Evet.
Ay.
Ne oldu? Evet. Hoppala. Ne yapıyorsun? Halk Korhan bebek istiyor. İnşallah evlendikten <laughs> sonra yani kısmetse. Yok yok. Şimdi şöyle bir şey var yani sonuçta her ilişkide insanlar problem yaşayabiliyor. Biz de normal bir çift gibi problemler yaşıyoruz aramızda. Ama aramızdaki bağ bunu her türlü kaldırıyor yani. Biz birbirimizi sevdiğimiz için aşıyoruz bunları.
Aykut.
Sigara mı ne? Bildiğin sigara.
Bot. Bekliyorum.
Ne zaman evleniyoruz?
İçmem. Tuzlu kahve içmem.
İçeceksin.
Bana onu kimse içiremez.
İçeceksin.
İçmeyeceğim.
Ama içeceksin.
Görürsün içmeyeceğim.
Ben sana tuzlu kahve yapacağım. Hatta içine acı biber de koyacağım. Sen de içeceksin onu.
Yemin ediyorum allem eder, kullem eder. Kahveleri alttan teyzene söylerim, değiştirtirim, sana içiririm onu.
Ben yapacağım kendi elimle. İçeceksin.
Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Aşkım niye eziyet çektiriyorsun peki bana?
Çünkü neden tuzlu kahve içiyorlar biliyor musun? Çünkü seviyorsan, gerçekten istiyorsan o kahveyi içip o çileye katlanırsın. Yani bir kadının
Abi o zaman ateş falan yakalım, üstünde yürüyeyim yani.
tuzlu kahve içmek daha kolay ama mantıken değil mi?
Abi çok saçma ya.
Evet, acı biber koymayı düşünüyorum zaten. İçmezse sevmiyor demektir bak.
Evet, sevmiyorum.
Çok sabırlıyım evet. <laughs> Sabrın sonu selamet arkadaşlar bakın.
Coşkun Şapka.
Sabreden derviş muradına ermiş diye boşuna dememişler.
Muğla Coşkun Şapkası'nı takip edin.
Erzurum'a selamlar yolluyoruz buradan.
Erzurum'a selam. Dadaşlar diyarım.
Coşkun Şapka. Benim dövmeci ya.
Tabii ki.
Tabii ki. Gel, canlı yayındayım şu an.
Aa, öyle mi?
Gel gel.
Gel ver ben selfie yapayım.
Çekilelim. Gel.
Ver telefonu.
Fotoğraf çekilmek istiyor.
Ha.
<laughs> Ya ben sizi
Baksana
Gel.
çok seviyorum.
güzel dövmeyi yapan adam. O dövmeler yapan.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel dövme.
Rica ederim.
Bizi niye seviyorsunuz peki? Canlı yayında açıklar mısınız?
Bak. Ya ben senin açık sözlüğünü seviyorum ama böyle aradan ara böyle katı davranıyorsun.
Ha, periskop mu?
Özellikle Ayça'yla birlikte oldun ya. Ay hiç sevmedim seni falan, böyle iğrendim.
Harbi mi?
Hatta sana...
Eyvah eyvah.
Ay ben söylemese miydim?
<laughs>
Ay sizi de biliyorum.
Şu an canlı yayındayız.
Aa, Burçay.
<laughs> Ben daha güzelim. Ya saçmalama gavat diyor bak. Ne kadar da pis. Söyler misin?
Onları hiç okuma bile. Biz onları geçiyoruz.
Cevap veremiyor muyum?
Engelledim.
Engelliyoruz direkt.
Sen pis misin?
E kaka e e.
Ay teşekkürler. Ha, bana mı da sana demiş kız çok güzelsin diye herhalde. Bana demedi değil mi?
Sen de güzelsin canım. Niye üstüne alınmıyorsun?
Ya senin ama hayır senin kadar güzel. Rakı içiyorlar ama ayıp gel. Evet Melis Morse yaptı.
Orayı sansürlüyoruz.
Batu sana diyor ya.
Ne olmuş?
Her şeyin sahte diyor. Sen nesin? Sen kimsin ki?
Doğru söylüyorsun. Her şeyim sahte.
Sakin olun.
Evet.
Eyvah, kemancı geldi.
Ünlü olmak lazımmış ya. Ben de katılacağım kısmetse olur da.
Katıl ikinci sezona.
İkinci sezon siz de geliyor musunuz?
Yok, biz yokuz.
Biz evleniyoruz canım.
Eyvah, keman geldi. Çok romantik şu an.
Bu şarkıyı da hiç sevmiyorum ya. Çala çala bunu çaldınız ya.
Başka bir şarkı.
La la ver kardeşim, çözecek bu işi.
La verin.
Aynen. Bitirirse sen
Allah. <laughs>
Çaresini
Evet, biraz trolledik.
canlı yayında gösterin de belki patlar.
Canis yemekte, onlar ayrı yemeğe gittiler.
Bunlar
Arkadaşlar yemeğim geldi şu an. Açacağım tekrar yayını ama haber vereceğim size.
Ben olsam yayını kesmezdim ama kendisi yemeğe çok düşkün olduğu için.
Yemek geldi, ne yapacağım? Şu an kendisi halka oynuyor. İnanmayın tabii ki de Batuhan'a. Yemekten sonra yani yaklaşık 15-20 dakika sonra tekrar açacağım yayını. Öpüyorum.
Balık.